Merhaba çocuklar. Gördüğünüz gibi önümde bir parkur var. Ben şimdi bunları nelerden yaptım? İlk önce size onu anlatayım. Herhangi bir kağıt, karton fark etmez. Yuvarlak şekilde çiziyoruz ve onu kesiyoruz. İstediğiniz kadar sayıda böyle kesip yerleştirebilirsiniz. Bu da yine iki kişiyle oynanan bir oyun. Ben ilaç kutusundan bir zar yaptım çocuklar. Bu bir ilaç kutusuydu. Siyah kartonu kestim, yapıştırdım. Zarlarımın üstündeki beyaz noktalarımı 1'den 6'ya kadar yaptım ve yapıştırdım. Şimdi bu nasıl oynanıyor derseniz bunlar da var malzemelerimiz. İki kişiye veriyoruz. Bunlar oyunun başlama noktalarında duruyor. Ve ben zarı atıyorum. 2. 2, 2 kademe ilerliyorum. 1, 2. Sonra diğer arkadaşım atıyor. 4. 1, 2, 3, 4. Evet, bu şekilde devam ettiriyoruz oyunumuzu. En fazla giden, yani en önce bitiren oyunumuzu kazanıyor çocuklar. Bu da böyle bir parkur oyunumuz. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.